Burası biraz sıcak. Evet. İzninizle çıkarayım ceketimi. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi Mezunları Derneği'nin bu güzel etkinliğine beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı ile beraber koordinasyon içinde yapılan böyle bir toplantıda bulunmak, konuşmacı olarak bulunmak benim için büyük bir onur. Ayrıca Şişli Belediyesi Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Evi'nin meslektaşım Abidin Dino'nun adını taşıyan, rica ederim. Meslektaşım Abidin Dino'nun adını taşıyan salonunda sizlerle olmak benim için çok onurlu ve değerli bir an. Onun için öncelikle sizlerle bugünü paylaşmaktan çok mutlu olduğumu ifade edeyim. 2-3 hafta rötarla da olsa bu buluşmayı yapabildik. Konuşmamızın adı Uğur Mumcu ve Cumhuriyete Kalkan Olmak. Dolayısıyla bu eksende sizinle çoğunlukla Uğur Mumcu'yla beraber geçirdiğimiz o yıllara, o yıllarda Türkiye'nin yaşadığı gerginliklerden de söz edeceğim. Bazen önce, bazen sonra yaşananlardan söz edeceğim. Cumhuriyete kalkan olmak, araştırmacı gazeteci olmak ne demek? Bizler için ne ifade ediyor? Şu anda yaşadıklarımız açısından ne ifade ediyor? Bunları da düşüneceğiz. Uğur Mumcu'nun belki yazılarından birkaç iyi bildiğiniz yazıyı içimden okumak geldi. Onları da tahmin ediyorum okuyacağım. Şimdi bu ülke Kurtuluş Savaşı'ndan beri çok görüyor bunu. Mustafa Kemal'e, laik cumhuriyete, demokrasiye gönülden bağlı olanlar ve buna karşı olanlar, bunu hazmedemeyenler. Bu Kurtuluş Savaşı'nda Hasan Tahsinler'den başlıyor. Hemen arkasından Kubilay olayını hatırlıyoruz. Şeyh Said isyanlarını hatırlıyoruz. Bu arada zamanı ileri sardığımızda Abdi İpekçilere, Muammer Aksoylara, Çetin Emeçlere, Bahriye Üçoklara, Turan Dursunlara, Ahmet Taner Kışlalılara, Necip Hablemitoğulları'na 21. yüzyılda uzanan bir cinayetler dizisi geliyor ve bu cinayetler dizisinde yine bizi en çok sarsan, en çok vuran, en çok canımızı acıtanlardan biri de çok sevgili Uğur Mumcu'nun 24 Ocak 1993'te aramızdan alınması. Şimdi burada bugün yaşadığımız haleti ruhiye çok farklı değil. 30 yıl önceki ortamı da size biraz hatırlatmak istedim. Her zerresini yaşadığım çok ağır ve gergin bir süreçti. 1987'de Amerika'dan döndüm ve hemen gördüğüm, birkaç ay içinde gördüğüm ilk olay, yani Amerika'da yaşıyordum 7 yıldır ve Türkiye'ye kesin dönüş yaptım. Ve hemen Türkiye'de bir dinselleşmenin, siyasetin dinselleştiğini gördüm. Ne ilginçtir ki bunu Türkiye'de yaşayanlar göremiyordu. Herhalde meşhur kurbanın yavaş yavaş ısıtılma süreci yüzünden değerli vatandaşlarımız pek farkında değillerdi bunun. Ama ben bunu hemen gördüm. Ve bununla ilgili bir ağır hassasiyet geliştirdim. Ve maalesef depolitize bir ortam vardı. 12 Eylül sonrası herkesin aman işte fazla siyasi olma, seni içeri alırlar, fazla siyasi olma hakkında dava açarlar. Biliyorsunuz o dönemi. Hepiniz 12 Eylül'ü belirli ölçülerde yaşadınız. Ve burada Atatürk karşıtları da bizim kesimin depolitize olduğu bir ortamda maalesef onlar örgütleniyordu. Bir yandan da düşünen insanların her biri demokratikleşme istiyordu. Özal dönemini yaşıyorduk ve bu demokratikleşme, efendim Türk Ceza Kanunu'ndan birçok yasak maddesi kalksın. Evet, ne kalksın? İşte komünizmi yasaklayan 141 ve 142. maddeler kalksın ve şeriat propagandasını yasaklayan 163. madde kalksın. Ve hepsi aynı anda kalksın ki biz tam demokrasiye ulaşalım. Halbuki Sovyet bloku zaten çökmüştü ve teorik olarak bile 141 ve 142. Maddeler, komünizm propagandasını yasaklayan maddeler teorik olarak bile bir tehlike teşkil etmiyordu demokrasiye karşı. Çünkü Sovyet bloku çökmüştü, bütün Varşova Paktı ülkeleri artık başka bir ekonomiye ve özgür demokratik bir siyasi yapıya geçmişlerdi ama tam tersine İran ve Suudi Arabistan kendi rejimlerini ihraç etmek ve Türkiye'nin bir Müslüman ülke olarak bir onlara göre kötü örnek olmasından büyük rahatsızlık duyuyorlardı. Çünkü İran'da da insanlar Türkiye'ye bakıp diyorlardı ki ya işte onlar da Müslüman ama işte denize giriyorlar mayoyla, spor yapıyorlar şortla, kadınları başı açık geziyor, üniversiteye gidiyor. Demek ki bu böyle de olabilir. Bizde niye böyle değil dememeleri için bu Türkiye örneğini sabote etmeleri lazımdı. Bu da nasıl olacaktı? Türkiye'de en başta Atatürkçülere karşı bir savaş yürüterek olacaktı. Ve Türkiye'de de maalesef insanlar bu tuzağı görmediler. Ben bu tuzağı anında gördüm ve mücadeleye başladım. Kimler veriyordu bu mücadeleyi? Yekta Güngör Özden veriyordu, Muammer Aksoy veriyordu, Türkan Saylan veriyordu ve Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği 89 yılında kuruldular ve ana hedefleri tabii ki öncelikle bu 163. madde krizinden yola çıkarak çağdaş yaşamın, Atatürkçülüğün, Kemalist düşüncenin korunması, Türkiye'ye anlatılması, değerinin yeni kuşaklara aktarılması, hedef buydu. Ben Muammer Aksoy'la çok yakındım ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nin en kuruluş, en başından itibaren kendisiyle çok yakın bir iletişimimiz oldu. Zaten parlamentoda babamla aynı anda Doktor Suphi Baykam'la beraber CHP milletvekilliği yapmışlardı. Petrol tröstlerine karşı büyük bir mücadele vermişti parlamentoda Muammer Aksoy. Bu arada Dev Genç davasından dolayı cezaevine bile girmişti. Ve her halükarda muhteşem, cesur, demokrat bir hukuk insanı, hepinizin bildiği gibi muhteşem bir beyindi.
Ve beraber bu 163 kaldırılmasın, Türkiye böyle bir tuzağa düşmesin diye büyük bir kampanya içindeydik. Bu arada bu dernekler kuruldu. İmza kampanyaları yapıyoruz, makaleler yazıyoruz. İşte diyorduk ki ben gideceğim Özal'la bile konuşacağım, ona da anlatacağım. Bu olacak şey değil, bu bir intihar. Türkiye'nin intiharıdır falan diyordu. Aynı görüşteydik. Türkiye'nin bugünlerini de tarif ediyorduk. Rejim değişikliğine uğrayacağını söylüyorduk. O günlerde tabii ben sevgili Uğur Mumcu'yla da çok yakın temastaydım. Zaten Uğur Mumcu, Muammer Aksoy'un da, Muammer Aksoy Uğur Mumcu'nun da hocasıydı. Ve dolayısıyla onlar da çok yakındı. Neredeyse baba oğul kadar yakınlardı. Biz o dönem Uğur Mumcu'yu 163 konusunda ikna edemiyorduk. O diyordu ki ya bunlar demokrasi ve özgürlük içinde aşılır diyordu sevgili Uğur Mumcu. Yasaklamaya belki illa gerek yok diyordu. Muammer Aksoy işte değişik gazetelerde bu konuda yazılar yazıyoruz, röportajlar veriyoruz falan. Güneş Gazetesi'nde bir yazım çıktı. Sert bir yazıydı. Yine dinci teröre karşı ve bu Türk Ceza Kanunu'ndan şeriatçılık propagandasını serbest bıraktırma olayına karşı. Muammer Aksoy'la telefonda konuşuyorduk. Bedri dedi, çok sert yazıyorsun dedi. Bu adamların ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun değil mi dedi. Tabii biliyorum hocam dedim. Ama ne yapalım dedim. Biz de mi yazmayalım, söylemeyelim? Sen de haklısın. Tabii ki yazacağız, söyleyeceğiz. Devam et Bedri dedi. Bir hafta sonra maalesef sevgili Muammer Aksoy öldürüldü. Ve evin önünde öldürüldüğü zaman Atatürkçü Düşünce Derneği'nden çıkıp evine yürümesi 1,5 kilometre ve her gün yürüyerek gidip geliyor o yolu. O kadar, bakın Türkiye'de 80'den beri bir siyasi cinayet yaşanmamıştı. Ama biz her gün bekliyorduk bunu.